Merhaba arkadaşlar, burası Antalya'nın cazibe ve eğlence merkezlerinden olan Luna Park. Burada benim yalnızken geçirdiğim, bazen buraya eğlenmeye geldiğim mekanlardan bir tanesi buradaki. Burada görmüş olduğunuz bütün alet, yani eğlence makinelerinin hepsine bindim. Çok güzel, yani herkese de tavsiye ederim. Adrenalin bambaşka bir şey. Sevenler bilir zaten. Sizler mutlu ve huzurlu, sağlıklı kalın hayatta. Aynı zamanda burada 5M Migros da bulunmakta. Alışveriş merkezi.